Şey olmuyor ya. Neyse boş ver. Olsun. Lan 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 bacını bacını dur. Lan dur lan dur dur. Oğlum kıza yol ver lan. Sen hayırdır kardeş? Bak bak hayırdır kardeş? Sen alır şurada. Aa edepsize bak. Edepsize bak. Vallahi 155 polisi ararım seni, tamam mı? 155 polisi ararım. Oo seni lan. Gel lan buraya. Oo arkadaşlar gay misiniz ya? Lan şurada kız dururken. Şurada güzel kız dururken. Bak şöyle bir yüzüme göstereyim. Yazık be, yazık be. Haydi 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 haydi. Koş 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 koş. <clears throat> İşte kalbimde. Şimdi abi bak şuradan güvenlik görevlisinden bir silah. Bak dedim silah dedim. Çıkar işte böyle. Allah sevdiği kulu yapar. İşte ne yapar işte yapar. Neyse haydi bakalım. İyi, güzel. Güzel şeylerimiz çıktı efendim. Okey. Başka ne olabilir acaba? Hadi bakalım. Şu köprüde çok güzel şeyler olabilir belki. Aa güzel güzel güzel. İyi güzel. İdare eder. M16. Yani. Hadi bakalım, pompalı işimiz yok. Arkadaşlar bir tane benzin alalım. Bunu 30 liradan 50'den okuturuz kaçak yollarla. Mis zınk. Şimdi abi burada ne var? Bir tane şundan. Hadi bakalım. Güzel güzel güzel. Şimdi gidelim. Odayı. Red Bull. Red Bull'u bedavaya alıyoruz amirim ya. Bak AK-47 alalım. Güzel, bu güzel. Evet. Şimdi abi bak. Şimdi gidelim. Bir tane daha benzin. Bunu da okuturuz. Bir 50-60 lira kaçak yollarla. Bu da iyi. <clears throat> Ulan boğaz gidiyor ya. Evet abi. Seni alabilirim. Bir de silahı değiştirelim. Nice. Ya abi. Video çekiyorum şurada ya. Video çekiyorum arkadaşlar. Oğlum YouTuber'a bile saygı duyulmuyor lan şu ülkede. Şurada video çekiyoruz. Adam bana gel düğün yapıyor ya sokağın ortasında. Abi yani böyle bir ya resmen bu insanlara yani gerçekten ya yaptırım uygulanması lazım ya. Bu insanlar vergi ödemiyor, bir şey ödemiyor. Buradan davulcu zurnacı abilerime sesleniyorum. Daha doğrusu devlete sesleniyorum. Sayın devletim. Tamam biz YouTuber'lar olarak vergi veriyoruz eyvallah da. Yani bu düğün dernek işi yapan müzisyen abilerim neden vergi ödemiyor ha? Bana bunu açıklayabilir misiniz yani? Kusura bakmayın yani ben buna itiraz ederim yani. Neyse hapise atılırız da boş ver, boş ver. Konuyu kapatalım arkadaşlar. Sinyal değiştiriyoruz efendim. Hadi bakalım.
Şimdi yolumuz düşler, hadi bakalım bak. Uf be. Bak Allah, şuralar. Şu manzaraya bak be. Ulan ah be. Ah be. Sevdiğimden sevgilim aklıma geldi be kardeş. Şuna bak, şurada bir Titanic yapacaktık şöyle. Şöyle şey olmuyor ya. Neyse boş ver. Olsun. Lan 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 bacını bacını dur dur dur, düşme düşme düşme. Ya düşme ya düşme ya. Titanic demeyecektim ya. Şom ağzımı seveyim ya.